Sevgili Eskişehir Net ailesi, tekrardan merhabalar. Bugün dördüncü canlı yayınındayım. Yanımda Ayşen Gürcan var. Son olarak AK Parti'ye geldik. Ayşen Hanım, duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum bugün ile alakalı. Daha yemininizi etmediniz, bekliyorsunuz siz de sıranızı.
Evet.
Birkaç cümleyle Eskişehir Net ailesine aktarabilirsiniz.
Öncelikle bu şerefi bana veren Eskişehir halkıma teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli bir sorumluluk. Milletin hizmetini üstlenmek, onların sorumluluklarını almak ve hizmet götürmek adına onların aracılığını yapmak vekilliğin en temel görevlerinden birisi. Bu görevi bana tevdi edildiği için ve oylarını bize veren Eskişehirli seçmenlerimize öncelikle teşekkür ediyorum. Heyecanlıyım, mutluyum, onurluyum. Bundan sonraki meclisimizin daha güçlü ve daha güzel işler yapacağını da inanıyorum. Çünkü iktidarımız ve partimiz hakikaten güzel bir sonuç aldı. İnşallah güzel çalışmalar yapılacak. Zaten benim de bir background'um var. Yapmak istediklerim var.
Evet.
Aile, sosyal politikalar ve eğitim konusunda hem kariyerim, hem akademik çalışmam, hem de icrada görevlerim oldu. İnşallah güzel hizmetler yapmayı Allah nasip etsin.
İnşallah.
Utandırmasın.
Biz bir röportaj yaptık sevgili Eskişehir Net ailesi Ayşen Hanım'la. Yakında sizlerle hafta sonu sanırım yayınlanır diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ben biraz Eskişehirli ve Eskişehirli kadınlarla ilgili sorular sordum Ayşen Hanım'a.
Evet.
Cevapladı. Sizlere aktaracağım inşallah en kısa zamanda. Ayşen Hanım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Buraya geldiniz. Bizi de yalnız bırakmadınız. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Sevgili Eskişehir Net ailesi, görüşmek üzere.